Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe cephesinde adeta deprem etkisi yaratan transfer gelişmeleri peş peşe geliyor ve emin olun bu haberler sonrası, koltuklarınızdan kalkmak isteyeceksiniz. Gözlerinizi dört açın çünkü burada vereceğim bilgiler sadece gündemi sallamakla kalmayacak, aynı zamanda sarı lacivertli taraftarların yüreklerine su serpecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Evet dostlar, transfer dünyasında bomba etkisi yaratacak haberlerim var, hazır mısınız? İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, Avrupa'nın gözde genç maestro futbolcusu olan yirmi iki yaşındaki İspanyol orta saha oyuncusu Marcos Ledesma için İspanya La Liga devi Atletico Madrid ile ciddi şekilde anlaşma aşamasında. Bu süperstar adayı oyuncu için Atletico Madrid tam tamına kırk beş milyon euro bonservis talep ediyor ama Fenerbahçe yönetimi bu fiyatı biraz daha aşağı çekmek için yoğun pazarlık içinde. Piyasa değeri resmi kaynaklarda otuz sekiz milyon euro olarak gösterilen yirmi iki yaşındaki ön libero'nun geçen sezon otuz sekiz maçta sekiz gol, on iki asistlik inanılmaz performansı, onun ne kadar önemli bir transfer olduğunu gözler önüne seriyor. Mourinho'nun doğrudan bu transferin arkasında olduğu ve oyuncunun sarı lacivertli formayı giymeye çok yakın olduğu gelen bilgiler arasında. Şimdi gelelim asıl şoka. Juventus'un dev yıldızı ve otuz bir yaşındaki forvet canavarı Luca Ferraro için Fenerbahçe'nin altmış milyon euro bonservis önerdiği iddiaları patladı. Geçen sezon Serie A'da otuz dört maçta yirmi beş gol, dokuz asist yaparak takımı için adeta efsanevi bir sezon geçiren Ferraro'nun transferi gerçekleşirse, Türkiye futbol tarihinin en büyük transferi olarak kayıtlara geçecek. Jose Mourinho'nun bu transfere onay verdiği ve oyuncuyla gizli görüşmeler yapıldığına dair dedikodular gündemi sallıyor. Tabii bu transferde en ciddi rakip Beşiktaş ve Galatasaray, iki kulüp de bu yıldız oyuncu için kıyasıya rekabet halinde. Fenerbahçe'nin dev bütçesi ve Mourinho'nun cazibesiyle bu savaşı kazanması bekleniyor. Ve işte en büyük sürpriz. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, Brezilya Serie A'nın genç yıldızlarından on dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Thiago Silva için Flamengo'ya tam otuz milyon euro bonservis teklifi sundu. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösterilen bu süperstar adayı, geçen sezon kırk iki maçta on beş gol, on sekiz asistle adeta sahada fırtına gibi esti. Bu transfer gerçekleşirse, genç ve dinamik kadroya inanılmaz bir enerji gelecek. Mourinho, genç oyunculara olan ilgisiyle bilinir ve Thiago Silva'nın oyuncu gelişimi için müthiş bir fırsat olduğunu sıkça dile getiriyor. Ayrıca kulüpler arası rekabet iyice kızışıyor çünkü Inter Milan ve Sevilla'da bu yetenek için sıraya girmiş durumda. Fenerbahçe'nin dev bütçesi ve Mourinho'nun stratejik hamleleri bu transferi almasını muhtemel kılıyor. İlerleyelim, sırada dev bir orta saha bombası var. Jose Mourinho bizzat sarı lacivertli yönetimle yaptığı görüşmelerde, yirmi sekiz yaşındaki İngiliz defansif orta saha Jack Harrison'un transferinin acilen sonuçlandırılması talimatını verdi.
Harrison, Premier Lig'in gözde oyuncularından biri ve geçen sezon otuz altı maçta beş gol yedi asistle takımına büyük katkı sağladı. Bonservisi tam kırk milyon euro olarak belirlenen bu maestro için Fenerbahçe elli milyonun üzerinde bir bütçe ayırdı. Chelsea ve Manchester United da bu oyuncu için pazarlık masasında yer alıyor ancak Mourinho'nun proje sunumu ve takım içi vizyonu Harrison'u cezbetmiş durumda. Bu transfer gerçekleşirse orta saha adeta devrim yaşayacak ve Fenerbahçe orta sahasının kontrolü tamamen ele alınacak. Biraz da defans hattından bahsedelim. Kaynaklarımdan aldığım en sıcak habere göre, yirmi altı yaşındaki İtalyan stoper Alessandro Moretti için Napoli ile yoğun pazarlıklar var. Bonservis bedeli için otuz beş milyon euro gibi rekor bir teklif yapılmış durumda. Moretti, geçen sezon Serie A'da otuz üç maçta forma giyip üç gol, dört asistle sadece defansta değil, set oyunlarında da büyük katkı sundu. Mourinho'nun savunma organizasyonuna verdiği önem düşünüldüğünde, böyle bir transferin Fenerbahçe savunmasını dünya çapında üst seviyeye çıkaracağı kesin. Rakip kulüpler Roma ve Lazio'da bu transfer için devrede ama Fenerbahçe'nin maddi gücü ve Mourinho'nun ısrarı bu transferde belirleyici olacak. Gelelim kaleye. yirmi dört yaşındaki Alman kaleci Felix Schmidt için Schalke sıfır dört kulübü ile ön anlaşma yapıldığı kulislerde konuşuluyor. Bonservis bedeli tam yirmi sekiz milyon euro olarak açıklanırken, Schmidt geçen sezon Bundesliga'da otuz dört maçta kalesini koruyup on beş maçta gol yememeyi başardı. Müthiş refleksleri ve maç içi soğukkanlılığıyla tanınan bu fenomen kalecinin, Jose Mourinho'nun savunma hattı ve takımın genel oyun stratejisiyle uyumlu çalışacağına kesin gözüyle bakılıyor. Rakip kulüpler arasında Borussia Dortmund ve Bayer Leverkusen'in de adı geçiyor ancak Fenerbahçe'nin hızlı hareket etmesi transferi sonlandırmada fark yaratacak. Sırada tam bir futbolcu patlaması var. yirmi yaşındaki Arjantinli forvet yıldız Mateo Rojas için River Plate ile görüşmelerin son aşamada olduğu geliyor. Bonservis bedeli tam otuz iki milyon euro ve bu genç yetenek geçen sezon, kırk maçta yirmi iki gol, on asistle adeta sahalarda fırtına estirdi. Mourinho'nun genç yıldızlara olan ilgisi malum, bu transferle Fenerbahçe'nin hücum hattına inanılmaz bir dinamik ve hız geleceği kesin. Ayrıca, Real Madrid ve Paris Saint-Germain'de bu oyuncu için iddialı teklifler yapmış ancak Fenerbahçe belgelenmemiş bir şekilde öne geçmiş durumda. Son olarak, devre arası için bomba bir kiralama haberi var. yirmi yedi yaşındaki Fransız kanat oyuncusu Olivier Giroud, I N sezon sonuna kadar kiralandığı iddia ediliyor. Bonservisi tam kırk milyon euro olan Giroud, Lig birde otuz maçta on dört gol on bir asistle fırtınalar estiren bir fenomen. Mourinho'nun takıma adaptasyonu için kiralama formülünü tercih ettiği ve bu transferin sezon ortası için çok stratejik olduğu konuşuluyor. Rakip kulüpler Lyon ve Monaco, bu hamleye büyük tepki gösterirken, Fenerbahçe'nin bu sezon için tüm kozlarını oynadığı aşikar.
Evet dostlar, bugün size Fenerbahçe'nin transfer konusundaki inanılmaz hareketliliğini ve bu efsanevi oyuncularla yapılacak olan tarihi anlaşmaları anlattım. yirmi iki yaşındaki İspanyol maestro Ledesma'dan, otuz bir yaşındaki Serie A yıldızı Ferraro'ya, Brezilya'nın genç parlayan yıldızı Silva'dan, İngiliz orta saha Harrison'a, İtalyan stoper Moretti'den, Alman kaleci Schmidt'e, Arjantinli forvet Royas'tan Fransız kanat oyuncusu Girard'a kadar, tam tamına sekiz dev transfer haberiyle karşınızdaydım. Jose Mourinho'nun bizzat yönetimle yaptığı görüşmeler ve verilen stratejik talimatlar, bu transfer furyasının ne kadar ciddi ve müthiş organize olduğunu gösteriyor. Rakip kulüplerle yaşanan kıyasıya mücadele ve abartılı rakamlarla yapılan pazarlıklar, Fenerbahçe'nin ne denli büyük bir futbol devrimine imza atmak istediğini gözler önüne seriyor. Sarı lacivertli taraftarlar için, önümüzdeki günler, adeta efsanevi anların yaşanacağı zaman dilimi olacak. Yeni videolarda bu transferlerin son durumlarını, resmi açıklamaları ve saha içi etkilerini büyük bir heyecanla paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın, yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe'ye transferlerde patlama yaşanacak, takipte kalın.